Çorum'da 1980 yılında Çorum Olayları olarak anılan olaylarda yaşamını yitirenler törenle anıldı. Çorum Emek ve Demokrasi Platformu tarafından çeşitli sivil toplum kuruluşlarının destekleriyle düzenlenen program kapsamında 40 yıl önce çıkan olaylarda hayatını kaybeden 57 kişi için Kadeş Meydanı'nda anma töreni gerçekleştirildi. İl Emniyet Müdürlüğü'nce alınan güvenlik önlemleri çerçevesinde bariyerlerle kapatılan meydandaki programa katılan vatandaşlar, koronavirüs tedbirleri kapsamında vücut ısıları ölçüldükten sonra içeri alındı. Burada ellerinde Çorum'u unutmadık, unutturmayacağız, yaşamı, sevgi ve barışı savunuyoruz yazılı döviz ve pankartlarla alanda bir araya gelen vatandaşlar çeşitli sloganlar attı.
Arkadaşlar, 40 yıl önce Çorum'un kardeşliğine, sevgisine, birlikteliğine sıkılan kurşunlar son bulsun. Yaşasın barış, yaşasın kardeşlik, yaşasın sevgi.